Türkiye Cumhuriyeti Devleti 30 yılı aşkın bir süredir terörle mücadele ediyor.
Geçtiğimiz günlerde ülkemizde akademisyenlerin yaptığı açıklamaların ardından ilimizin de içinde bulunduğu birçok akademisyen gözaltına alındı. AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay da konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Doğuda, Güneydoğu'da, ülkenin birçok yerinde mücadelesine devam ediyor. Bu mücadeleyi yaparken şu ana kadar 30 binin üzerinde de şehit vermiş bir ülkeyiz. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri, güvenlik güçleri bu mücadeleyi verirken ülkemizin çeşitli üniversitelerinde, okullarında kendilerini akademisyen olarak tanıtan ama bana göre dağdaki terör örgütüyle, terör örgütü mensuplarıyla kendilerinin ben şahsım adına hiçbir farkının olmadığını düşünüyorum.
AK Parti Bolu İl Başkanı Doğanay, akademisyen kılıklı kişiler, insanlar güvenlik güçlerimizin yapmış olduğu, devletimizin yapmış olduğu operasyonları eleştiriyor. Öncelikle şunu sormak lazım. Anadolu'da tabir vardır. Hayırdır, siz ne ayaksınız? Sizin göreviniz ne? Sizin sorumluluklarınız ne? Bulunduğunuz okullarda, hastanelerde, üniversitelerde her neyse kendilerini akademisyen tanıtan, akademisyen kılıklı insanlar var ifadelerini kullandı. Doğanay sözlerine şöyle devam etti.
Akademisyen kılıklı kişiler, insanlar güvenlik güçlerimizin yapmış olduğu, devletimizin yapmış olduğu operasyonları eleştiriyorlar. Şimdi öncelikle şunu sormak lazım. Anadolu'da bir tabir vardır. Hayırdır, öncelikle siz ne ayaksınız? Sizin göreviniz ne? Sizin sorumluluklarınız ne? Bulunduğunuz okullarda, üniversitelerde, hastanelerde her neyse, çünkü çeşitli kademelerde görev yapan insanlar var. Kendilerini akademisyen olarak tanıtan akademisyen kılıklı insanlar var. Bunlara öncelikle bunu bir sormak lazım. Sizlerin amacı ne, amacınız ne ve düşünceniz ne? Şimdi bunlar bizim silahlı kuvvetlerimiz Güneydoğu'da, Doğu'da bu mücadeleyi verirken çıkıyorlar. Diyorlar ki biz bu teröre ortak olmayacağız. Şimdi siz ne tarafsınız? Öncelikle tarafınızı belirleyin. Yani okullarda belirli kalıpların arkasına saklanmış bir şekilde terör örgütüne destek veriyorsunuz. Yani dağda askerimize, polisimize kurşun sıkanlarla bunların ben çok fazla bir farkı olduğunu düşünmüyorum. Akademisyen olurken nasıl akademisyen oldular? Bence buranın da iyi araştırılması lazım.
Çünkü süreci şu özellikle geçtiğimiz birkaç yıldaki süreci çok iyi değerlendirdiğimiz zaman, baktığımız zaman insanların nerelere nasıl geldiklerini de çok iyi biliyoruz ve görüyoruz. Dolayısıyla hükümetimiz, devletimiz bu konuda gerekeni yapacaktır. Hakimlerimiz, savcılarımız bu konuda doğal olaraktan gereğini yapacaktır. Suçu olanlar var ise bunların suçları üzerinde çalışmalar yapılacaktır. Bu gayet doğaldır. Ama